Francesco'ya bu savaşta karşımda olanın ezileceğini bildirin.
Bu ne demek biliyor musun?
Mehmet'in sonu demek.
Bu meselede onun dahli var.
Çaresine bakmak gerek.
Eline fırsat geçti diye ezip geçme. Ben konuşur senin başını alırım Bahar.
Halil Paşa bir can istiyor.
Baltaoğlu'nu öldürdüğünü itiraf etmiş.
Kan isteyene haber salasın.
Bu Francesco'nun yumuşak karnı var mıdır?
Alvarım kardeşi.
Şimdiye kadar ne diyorsun da şimdi konuşursun.
Çek evlatlarını ataştan.
Daha fazla böyle konuşursanız Sultanınızın kesik dilli bir sadrazamı olur.
ne olur? Hayırlı sabahlara uyanalım inşallah.
Ya hükmü ver ya katili. Hiç kimse onu alamaz. Çeneni incitme.
Mümini mümine katlettirmem. Şeriatın gereği neyse o yapılsın.
Mehmed.
Ya Allah.
Bu savaşı sen başlattın ama ben bitireceğim. Hiç vazgeçmeyecek.
Mehmed, Fetihler Sultanı, Salı günü TRT1'de.